Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün maxlandım. Şu anda bu maç bitince max olacağım. Şöyle bir karakter aldım. Karakteri de rastgele seçtim. Zaten max olacağız bu bitince. Yani direkt ilk tur elensem de max olduğum için. Yani çok azı kaldı zaten. 14 tane mi ne kaldı max olmama. O yüzden. Demiştim max olunca videosu gelir diye. Geldi de. Şöyle. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü maxlamaya çalışıyorum. Evet. Acaba daha geleli ne kadar oldu ya, merak ettim şimdi. Herkes bir kapıya kaldı. Okey. Şuradan geçin. Hı. Direkt de şuradan geçeyim hemen. İnşallah geçeriz bu turu çünkü videonun hemen o kadar kısa olmasını istemem. Aynen, iyiyiz, bitirdik. Geldi. 44 kişi değil aslında, evet. Bu oyun ne gelirse gelsin zaten. Ama inşallah perfect match gelir de. Evet. Hadi bakalım. Hadi oyun. Artık yeter. Perfect match. The Real Geek. Elensem de artık bir şey olmaz. Koş Mr. Beast. Ay, geri çekildim ya. Neyse, koş. Vurdum. Helal.
Bütün bunları nasıl beceriyor?
Şöyle vurdum. Ay, vuramadım. Şöyle vur bana. Aynen. Şuraya.
Bilmiyorum.
Şuraya. Çok güzel bir tane kostüm geliyor. Fok galiba.
Anlamıyorum hiçbir şey. İşte o mu? Hı.
Şöyle.
Yani kızı için dövüşmüş doktoru. Ne alakası var ya? Nasıl yani? Yok işte.
Arkadaşlar, bu videoyu maxlamama özel, yani siz kendiniz istediğiniz sayıda like atın.
Çünkü kadının kızı yok.
Ama yani zaten son bakılan olaylara göre, bana gelen şeylere göre 4 like geçersek mutlu olurum.
Evli de değil. Başka bir şey bunda. Başka bir şey var. Hiç anlamıyorum. Bunların kim kime yalan diyor, kim kime yalan söylüyor.
Yarın ve Conqueror's Blade gelecek.
Bence duydum artık.
Şöyle. İşte bu kostüm markete geldi. Ondan çoğunluk almış. Koy
Hep benim de. Hep benden oluyor. Hep.
Hadi.
Hep benden olan düşüyor.
Hadi melon. Dur. Bekle. Şey yok.
Yani
Zıpla kendini öne at melon. Heh.
orantısız bir mücadele vardı aramızda.
Ve Noel Baba kostümü herkese bedava olarak verildi. Teşekkürler Fall Guys.
Mecbur yani yaptığımız her şey. Saçmalama, o da böyle düşünmeni istiyor. Vazgeçmeye çalışıyor seni. Sen de yapma. Ne yapayım, vazgeçmeyeyim. Erkeklerin hiçbir
Evet arkadaşlar. Hadi şimdi güzel bir oyun.
Ya olayın başındayım ben yani. Zor.
Yani bugün yaşanılanların üstüne bunları konuşmamız gereksiz. Ve senin de canın burnunda. Bence en iyisi bugün biraz dinlen, biraz istirahat et.
Arkadaşlar bakın güzel bir tane takım oyunu.
Yarın daha güzel başlarsın.
İyi takım oyunu gol getirir.
Nasıl olacak?
Aha Frisbee.
Nasıl olacak bilmiyorum ama şeyle alakalı.
Arkadaşlar kazanmayalım bu maçı.
Şöyle düşün. Hani insan dibe vurduğunu hisseder ya.
İnşallah kazanırız.
O noktada çok fazla kalamazsın. Yani dibe vurdun bitti, ondan sonrası yok. O sebepten yavaş veya hızlı bir şekilde insan yeniden yukarı çıkıyor.
17 kişi geçecek. Ok.
Ama illaki çıkıyor yani.
Vazgeçin diyorsun.
Ay ya ne?
Olabilir.
Abi bir de büyü peşindeyiz ya.
Her şeyi senden Ama iyi tarafından bak. Bundan sonra düşmek yok ki senin için. Kaybedecek neyin kaldı Cemre?
Sen şimdi
Ya şurayı iyi atlarsak.
gördün.
Ah be.
Oldu.
<laughs> Yok ya. Yeni kostüm de var bin alalım ya.
Sevgili her şey güçlendirir diye. Evet. Evet, siz bu konuda çok iyi
Düştüm ya. Ne?
Öyle ya böyle herkes bildiği gibi bildi. Tamam.
Bravo oyun ya. Şuraya tutunabiliyor mu? Aha.
Evet, doğru.
Bu ne be? Benim tipe bakın. Ben <laughs> kambur duruyorum, bu ne?
Tamam ben de dedim. Yok yok gerek yok bence.
Bakın şurası kaygan. Abi ama orada düşüp de şey olmam kötüydü.
Teşekkür
Onu kabullenelim.
Sen iyi ol da.
Bari şunu geçelim be. Hadi buna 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 buna. Hop. Merhabalar arkadaşlar.
ederim.
Bilmiyorum.
Hop. Biliyordum. Kazanacak halim yoksa. Ama max'ız şu anda. Evet şu an geldi.
Arkadaşlar bu kostümü alıyoruz. Bir dakika, şimdi nasıl yapacağız? Gir abi oyuna.
İyi akşamlar.
Şu beleşler geldi.
Hayırdır birader, niye geldin?
Heh.
Çağırmana gerek yok. Merak etme.
Hadi bakın. Şu kostüm.
Daha fazla yürümemen istiyorum.
Renginizde ya şöyle bir şey yaparsanız güzel olur veya şu.
Ama sadece üstesin.
Aynı zaten ikisi.
Ya bu ambulansla kliniğe gidersin ya da benim evimize gidersin.
Ve DoorDash.
Hiçbir yere gelmiyorum.
Öyle istesin yok Cemre.
Cemre Hanım, rapora göre eşiniz Çelebi Bey size vasat ayrıldı. Yani sizinle ilgili meselelerde yetki ona ait. Tedavinizi nasıl sürdüreceğiniz ona
Başladığımız yerdeyiz DoorDash.
Sana söylemiştim Cemre. Kendi çapında olur.
Ama bakın.
Ama senin çapın daha Cemre. Çok daha.
Güzel yani. Bayağı güzel. Kostüm.
Hadi.
Arkadaşlar ben kaç gün olduğunu göremedim yani. Siz gördüyseniz yorumlara yazın kaç gün olmuş başlayalı.
Bu hastalık da bitti artık. Evimize gidiyoruz.
Orada mesela 60 days yazıyorsa 10 gün olmuştur. Çünkü 70 gün kalıyor sıfırdan başlayınca. Basılmadı ya. Bunda sağ tarafın açılması lazım aynen. De. Ya bırakın be ya abi, bir kapıdan geçeceksiniz alt tarafa ha. Ya bırakın abi, böyle çıkabiliyoruz ya. Ya neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.